Günaydın.
Gel buraya bakayım, gel buraya. Gel buraya. Ne oldu oğlum sana, kamyon mu çarptı?
Yok Nuri babacığım. İşe gelirken serseriler önümü çevirdiler de azıcık kavga ettik.
Seni haşat etmişler Ali Kemal. Kaç kişiydiler?
Ee, vallahi Leyla ablacığım sen de beş kişi, ha Mert abicim desin on kişi, Hüseyin abi desin yirmi kişi, Mehmet Hoca desin otuz kişi, ben diyeyim kırk kişiyle vallahi e, bayağı bir kalabalıktılar anladım.
Oğlum madem bu kadar kalabalıklar niye aramadın bizi?
Hiç koşar yardıma gelirdik oğlum.
Uy ben erkek adamım da ne arayacağım sizi? Ben kendi kendimi koruyabilirim. Vallahi Leyla ablacığım en az peşine hastanelik ettim.
Sen en az beş kişi hastanelik ettin. Bu kaç?
Ee, beş.
Mehmet hocam herhalde Ali Kemal kafasına darbe yedi, beyni hasar gördü, ne dediğini bilmiyor.
Buyurun Nuri babacığım, kahven afiyet olsun.
Sağ ol oğlum.
E, hayırlı işler olsun Nuri ağam.
Uy şimdi yedik nane yok.
Narin kızım, hoş geldin kızım, ne haber?
Hoş geldin Narin.
E, hoş bulduk Leyla ablam, sağ olasın.
Hangi rüzgar attı seni buraya Narin?
Çiçekler bize mi?
E, yok, ben onları çok sevgili kocacığım Ali Kemal'ime getirdim.
Yapma ya. Ben bugüne kadar kadına çiçek veren erkek gördüm de erkeğe çiçek veren kadın ilk defa görüyorum. Kız sen ne romantikmişsin böyle.
Ee, çok sevgili kocacığım, ben hiç sana öyle şeyler yapmak istememiştim. Özür dilerim.
Önemli değil karıcığım. E, karı koca arasında olur ha böyle şeyler. Hadi sen şimdi eve git de daha sonra konuştuk ederiz.
Çok sevgili kocacığım, çok canın yanar. Ay benim ellerim kırılsaydı ben seni dövmeseydim ya.
Bir dakika, bir dakika. Narin, ya şimdi Ali Kemal'i dövüp bu hale sen mi soktun kız?
He, ben dövdüm, onun için de özür dilemeye geldim.
Ulan Ali Kemal. Hani on beş kişiyle kavga etmiştin sen ha? on beş kişiyi hastanelik etmiştin. Tüh, yalancı.
Ali Kemal, hem karından dayak yiyorsun hem de başkalarını dövdüm diye hava atıyorsun ya. Bu kaç, bu kaç?
Bir beş diyor.
Ne beşi? Bir narin, bir narin.
Gördün mü Narin'im? Keşke özür dilemeseydin. Vallahi beni dövmekten beter ettin.
Alo buyurun efendim. Akasya Durağı. <clears throat> e, evet efendim. Tabii adresi alayım. Tamam efendim, derhal gönderiyorum. Mehmet Hoca fırla. Menekşe altmış iki.
Gidiyorum Nuri Baba. Ali Kemal, istersen geçerken seni şu sığınma evine bırakayım, ne dersin?
Narin'im sen beni bunların diline düşürdün ya, artık benimle bir ay dalga geçerler.